Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber bu boylarda olan bir potaya nasıl smaç basarız? Şu şekilde. Bu potanın boyu muhtemelen yani 1.85 falan. Bu potalara şu şekilde smaç basarız. İlk başta arkadaşlar şu şekilde zıplamamız lazım. İki elimizle. Ki biraz daha güçlü olsun. Böyle 10 tekrar falan yapın. 2 set. Sonrasında arkadaşlar top kontrolünüzü biraz geliştirin. Şu hareketi yapabilirsiniz. Bundan bir 20 tane aralıksız yapsanız yeter arkadaşlar. Evet, sonrasında şu şekilde topu kavrayabilmeniz gerekiyor. Basacağınız, smaç basacağınız top ve pota belirlemeniz lazım. Ve şu şekilde sıçradığınızda topun düşmemesi lazım. Şu şekilde fileye değdirebilirsiniz. Yapabildiğinize göre şu şekilde smaç basıyoruz. Videoyu izlediğiniz için teşekkürler. Bay bay.